Şimdi Hilal'in pastası gelecek. Şarkıyı biz mi söyleyelim, müzik mi açalım, ne yapalım? Müzik mi açalım? Tamam.
En sevdiğim müzik.
Bakalım kimler kaldı? Bugün bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Hira. Bugün Hilal'in doğum günü, ona bir şey söyle. Hadi bakalım. Hatıra kalsın. Ne söylemek istersin? He? Ne söylemek istersin? Hadi söyle. Bir şey söylemeyecek misin arkadaşına?
Ben mi?
Sen söyle.
İyi ki doğdun Hilal.
Söyle bakalım. Hadi Hilal'e mesaj ver.
İyi ki doğdun Hilal. İyi ki doğdun Hilal.
Derina da sen söyle. Hilal'e bir şey söylemek ister misin?
Hilal.
Ah, Atabey sen Hilal'e ne diyeceksin? He? Bir şey demeyeceğim. Öpücük ver bari. Öpücük ver bari. Ya de sen Hilal'e ne demek istersin?
Doğum günün kutlu olsun canım arkadaşım.
Ah, seni yerim. Evet, sen Hilal'e bir şey söylemek ister misin?
Olur.
Söyle hadi.
Hilal Deniz arkadaşımızın doğum günündeyiz.
Evet. Alp'cim sen Hilal için bir şey söylemek ister misin?
Hayır.
Hayır mı? Çok romantiksin. Evet abisi sen de mi söylemeyeceksin? Evet, Hilal'e bir şey söylemek ister misiniz beyler? Söyleyin bakayım Atlas ve Sülo.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşım.
Bravo Süleyman. Atlas.
Doğum günün kutlu
Evet sen söyle bakalım Zeynep.
Doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Sen söyle bakalım, benim oğlum da söyle.
Doğum günün kutlu olsun arkadaşlar.
Ah çok güzel. Sen söyle bakalım.
Doğum günün kutlu olsun.
İkroş öpücük versen öpücük. Aferin. Sen Hilal'e bir şey demek ister misin? Sen de mi? Siz erkekler çok romantiksiniz. Bir hatıra kalsın. Herkes buraya bir baksın. El sallasın bakayım Hilal. Hilal. Hilal buraya bir el sallayın. Aferin size. Aferin size.